iki bin yirmi dördün son günlerinden merhaba sevgili seyircilerim. İzmir'e kış geldiğini belli eden epeyce soğuk bir günden güne uyandık. Evet, hepimize güzellikler diliyorum bütün mevsimlerde, bugün de, yarın da ve bütün hayatımız boyunca. Evet, ben asgari ücret açıklandıktan sonra Sayın Özgür Özel'in tavrından hareketle e, muhalefet konusunda da ne kadar şanssız bir halk olduğum, olduğumuzla ilgili bugün sevgili seyircilerimle biraz e, dertleşmek istiyorum. E, evet sevgili seyirciler, siyaset e, gerçekten e, kirli bir alan. Aslında bütün dünyada e, siyasetin e, her söylediği doğru olan, kendisine tamamen e, güvenilen, o dediyse öyledir e, denebilecek bir e, güven telkin eden e, bir platform olmadığı, böyle kişilerden oluşan bir platform olmadığını, bir alan olmadığını biliyoruz. Hani zaten siyaset seyis kelimesinden de gelir. Hani idare etmek, yönetmek, e, toplumdaki bütün tabakaların oyunu almak gibi bir amacı olduğu için siyasi partilerin ve siyasilerin e, kimseye çok e, e, ters çıkmamak, herkesin hoşuna gidecek e, sözler söylemek, yani biz buna politik davranmak diyoruz. E, fakat bu mesele e, e, siyasilerin, e, hani politikacıların böyle davranma zorunluluğu, hissettikleri e, bu davranış örüntüsü, onların bir ahlaki temelden, bir etik ar- arka planından mahrum olmasını gerektirmez. Gerektirmez. Yurttaş e, her durumda kendisine güvenebileceği kişiler tarafından yönetilmek ister. Bunu arzu eder, bunu görmeyi ister. E, şimdi ben e, son dönem e, siyasetin içinde bir K H K'lı olarak kendi haklarımızı e, savunan, kendi haklarımızın bize teslimi için mücadele eden aktörlerin içinde yer aldım. Dolayısıyla Mayıs on dört ve yirmi sekiz Mayıs e, öncesinde e, ne yapabiliyorsak yaptık biz K H K platformları bünyesinde bireysel olarak e, muhalefetin başarılı olabilmesi için ne yapıyorsak yaptık. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. E, o dönemde Altılı Masa'yı işte e, bir grup oluşturuluyor. Bize başta heyecan verdi fakat sonra güvenimiz defalarca sarsıldı. Fakat orada benim içime sinmeyen en önemli kişi Sayın Ahmet Davutoğlu'ydu. Ahmet Davutoğlu'nun burada işi ne dedim. Yani Altılı Masa'nın Hani Akşener e, o dönemde İYİ Parti'nin e, çok revaçta olması bakımından, hitap ettiği kitlenin büyüklüğü bakımından en önemli baş aktörlerden biriydi. Fakat Davutoğlu buraya ne katacak dedim. E, biz e, İzmir'de de siyasilerin e, Cumhuriyet Altılı Masa'nın hep beraber e, şehirleri gezdiler, e, bizlere ne yapabileceklerini anlatmaya çalıştıklarında her siyasi ne yapacaksa gittik. Sayın Davutoğlu alanlarda diğer bütün siyasilerin hepsinden çok daha fazla vakit alan, yarım saate varan sıkıcı konuşmalarıyla hepimizi zaten öfkeye boğmuştu. Meselenin sonunda ne oldu? Sayın Kılıçdaroğlu'nun açtığı kapıdan bunlar e, içeriye girdiler ve yani Deva Partisi de e, beklendiği kadar bir oy alamadı, beklendiği kadar bir destek alamadı ve e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun açtığı kapıdan otuz küsur milletvekilini kazanarak meclise oturdular. Bu kimsenin içine sinmedi. Yani biz e, böyle bir kayıp yaşayıp böyle bir hayal kırıklığı yaşadıktan sonra bizim çocuklarımız e, İzmir'de arkadaşlar K H K'lı bir ailenin intihar eden Ayşe'sinin annesi bana şunu söylemişti. Benim kızım seçim kombini yapmıştı hocanım dedi. Bu çocuk yani Mayıs seçimlerinde nasıl olsa kazanırız, babam içeriden çıkar, kurtuluruz, artık bu ortam sona erer diye on sekiz yaşındaki üniversite hazırlık öğrencisi seçim için kendisine kıyafet almış, biliyor musunuz? Ve seçimlerden sonra bu çocuk kendisini İz, Nergiz İzban'ında, Nergiz, Nergiz durağında attı ve öldürdü. Yani bunların, hani ben makaleler yazıyorum, devlet zulmü e, ortaya çıkardığı damgayla K H K'ları öldürmüştür. Burada sorumludur, doğrudan sorumludur. Bu makalemde kabul edildi, yayınlanacak. Bunları söylüyorum ama bu katliamda bu ülkede hem muhalefet hem siyaset ortaktır. Ortaktır. Yani yapıp ettikleriyle muhalif görünen burası, Altılı Masa ve onların taraftarları, bütün muhalefeti kastediyorum. Ee, ülkemizdeki mağdurların, masumların katliamından, o katliamından sorumludur ve bunlar ne yapıp ediyorsa ortaktır diye boşuna söylemiyorum. Şimdi bugünlerde Sayın Davutoğlu ne dedi? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Suriye Fatihi olarak e, şeyi artık iyice bir tanrılaştırıldığı bir dönemde e, Sayın Davutoğlu tabii ki oradan e, bunun mimarının kendisi olduğunu düşündüğünü düşünüyorum. Ve oradan bir selam çaktı. Dedi ki e, ben hiçbir zaman AK Parti'den kopmadım. Sayın Cumhurbaşkanımız isterse hemen gidebilirim. Pıtır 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 gidebilirim. Yani Ne oluyor? Menfaat oradaysa altılı masanın sahnelerine koşuyorsunuz Davutoğlu, Sayın Davutoğlu. Ondan sonra saraya koşuyorsunuz, saraya gidiyorsunuz. Ben kopmamıştım. Orada bir insan ağızları köpüre köpüre e, konuşsam duramazlar, konuşsam duramazlar, konuşsam yerlerini muhafaza edemezler diyerek iğrenç sözlerle hepimizi öfkelendirdiniz. Yine konuşsanız söylenmeyecek şeyler yapmaya mı gidiyorsunuz? Beraber ittifaka mı gidiyorsunuz? İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Yani istediğiniz yere gidebilirsiniz de şu anda duygularımı ben e, sevgili arkadaşlarımla paylaşıyorum. Sonra da ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Tabii ki bir, bir milletvekili ise bir milletvekili anayasa değişikliği için veya yeni seçim sisteminin kendi menfaatine hazırlanması için biz e, kendimizi, bizim mücadele stratejimizi benimseyen herkese kapımız açıktır diyerek ne yaptı? E, yanıt verdi. Zaten Gelecek Partisi'nde nedir? Yamalı. Nedim Yamalı da hemen gidip oraya ne yaptı? Katıldı. Şimdi siyaset bu kadar korkunç olmak zorunda mı? Demek ki bizim ülkemizde, bizim gibi az gelişmiş toplumlarda yurttaşın itiraz kapasitesinin bu denli zayıf olduğu toplumlarda bu siyasiler bu kadar e, bu kadar sefil bir durumda davranmaya cesaret edebiliyorlar. E, ben bugün e, Özgür Özel'le de ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Sayın Özgür Özel, asgari ücretin e, ilanından sonra e, bütün halkı ne yaptı? Alanlara çağırdı. E, on milyonu topla, bir milyonu toplarsak dedi alanlarda bu iktidarı deviririz. Ve yeni bir söylem geliştirdi Sayın Özgür Özel, bizi şaşırtan, biz tek adam iktidarına karşı söylemi geliştirdi. Ya biz e, on dört yirmi sekiz Mayıs hezimetinden sonra orada verdiğimiz bütün kayıplardan kayıplara rağmen otuz bir Mart seçiminde bu halk hiç hak etmediği halde, hiçbir güven oluşturmadığınız halde, hiçbir geleceğin inşasına dair stratejik çözümlemeler sunmadığınız halde bu seçmen size bir sorumluluk emanet etti. Kendi tarihinizde görmediğiniz bir başarı oranına sizi çıkardı. Bunu siz kazanmadınız. İlk günlerde bunun farkında gibi görünüyordunuz ama bence tamamen bunu unuttunuz. Bu yurttaş size dedi ki bak bunu hak etmiyorsun ama sizi dedi buna çıkarıyorum dedi ya. Sayın Özgür Özel ne yaptı? Sayın Özgür Özel Evet, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tarihsel başarısı Sayın Genel Başkan'ın üstünde kaldı, doğal olarak kaldı. Çünkü onun döneminde bu başarı kazanıldı. Fakat biz eleştirip durduğumuz Sayın Kılıçdaroğlu'nu gerçekten mumlarla arar hale geldik. Efendim Sayın Özgür Özel bugün tek adam rejimine karşıyız e, lafına inanmamızı bekleyen Sayın Özgür Özel, ekosolü e, ceketler giyerek Sayın Cumhurbaşkanı'yla böyle sevindirik çocuklar gibi poz vermeler, normalleşme e, adı altında e, kendi e, siyasi hayatının en büyük hezimetini yaşayan Cumhur İttifakı'na olabildiğinin daha katlanmış desteğini vererek e, tarihte görülmemiş bir rezalete imza atan Sayın Özgür Özel, tarihte görülmemiş bir rezalete imza atarak seçmenin pişmanlığa sevk eden, seçmenin emanet, emanetine bu şekilde hıyanet eden, bu sorumluluğu alıp kabul etmek ve gerçek bir muhalif gibi davranmak yerine e, davranmak yerine o dönemlerde kalkıp ey işte Türkiye siyasetinin aktörleri, evet e, millet size ne yapmıştır? E, güven oyuna gitmemiz lazım. Size güvenmediğini belirtmiştir. Biz seçim yapmamız lazım diyerek halkı sokaklara çağıracağına ne yaptı? Gitti, saraylara çıktı. Saraylara çıktı, hepimiz apıştık kaldık. Ve o Özgür Özel bugün ben tek adam tek adam iktidarının en büyük destekçilerinden biri olarak hizmet veren otuz bir Mart'tan bugüne Sayın Özgür Özel bugün diyor ki ben tek adam iktidarına karşıyız biz, halkı sokaklara gelin, e, çağırıyor. Size kim güvenir ya? Sizin ya bu halk zaten kendi iradesiyle sokağına çıkacaktır Sayın Özgür Bey. Çıkacaktır zaten ama sizin çağırdığınız alana kim gelecek acaba? Sizin liderliğinize, sizin önderliğinize kim gelecek acaba? Kimi, kimi çekebilirsiniz bu duruşunuzla? Hiç düşündünüz mü? Heh. Ee, şimdi sevgili seyircilerimiz, görüyoruz ki e, böyle bir kıskaç içinde kaldık biz yurttaşlar olarak. Ee, yani e, bu kadar şanslı bir e, iktidar, yani şansını da kendi yaratan, e, siyasi manevralarıyla bu kadar kendi çıkarı için e, çalışabilen, e, sessiz ve derinden iş götüren, en büyük uçurumlardan yine kendisini kurtarmayı başaran e, bir e, siyaset sisteminin muhalefeti, muhalefeti e, iktidarın e, bu çabasına destek olduğunu biz Türkiye'de görüyoruz.
E, fakat biz bundan çıkacağız. Biz bundan çıkacağız. Burada benim güvendiğim gerçekten yine halktır, yine yurttaştır, yine yurttaştır. E, biz bu muhalif geçinenlerin, muhalifimsi bile olamayarak e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti onurlu yurttaşlarının e, güvenini ters yüz eden, e, say, hiçbir şekilde saygınlık bırakmayan koskoca Atatürk'ün partisi bu ya. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir. Atatürk'ün partisinin verdiği fotoğraf bizi utandırmakta, fakat kendi siyasilerini maalesef utandırmamakta. Evet, fakat biz halk olarak bu işin içinden çıkarız. Seçim ister yarın olsun, ister öteki gün olsun. Ee, biz bunların hakkından gelmeyi biliriz. Nasıl ki bir ihtar çektik otuz bir Mart'ta, diğer tarihlerde de, diğer günlerde de biz kendi liderimizi kendi içimizden çıkarmayı biliriz. Ee, biz pes eden bir millet hiçbir zaman olmadık. Yine pes etmiyoruz, yine pes etmeyeceğiz. Ee, bunun bilinmesini istiyoruz. Fakat bu aktörler bu şekilde tarihe geçtiler. Ee, işte Davutoğlu gibi, Özgür Özel gibi kişiler bu şekilde tarihe geçtiler. E, fakat tarih sahnesinden adları hiçbir şekilde hatırlanamayacak şekilde silinip gideceklerdir. Kendilerini bu kadar refüze eden, kendilerini bu kadar silen siyasi kimlikleri tabii ki ülkeler görür. Tabii ki bizim e, ülkemizde görmüştür. Yenilerini de görüyoruz. E, evet, e, biz hayatta oldukça sevgili seyircilerim, sevgili K H K'lı arkadaşlarım, biz hayatta oldukça, var oldukça, aklımız yerinde oldukça e, güçlüyüz e, demektir. Her şeyi değiştirebilecek gücümüz ve irademiz var demektir. E, bu gücümüzü ve irademizi kendi alanımızda muhteşem çalışmalar yaparak, yurttaşlık bilincimizi her gün geliştirerek e, toplumumuzun hizmetine sunacağız. Öncelikle kendimizin, daha sonra toplumumuzun, daha sonra da dünyanın hizmetine sunacağız. Evet, güzel günlerde, çok güzel bir iki bin yirmi beşte buluşmayı diliyorum efendim. Sağlıcakla kalınız.